Ay ne kadar güzel, çok güzel.
Aa, Taci'cim sen ne yapıyorsun burada?
Hava alıyorum, terastan İstanbul'u seyrediyorum. İnsan gibi yapabildiğim tek şey bu.
Taci'cim inan bana bir gün her şey düzelecek.
Sen niye geldin?
Ah sorma, kırmızı alarm durumuyla karşı karşıyayız Taci'cim.
Sebep?
Neyse istersen aşağı inelim, Dudu'yu da bulalım, hep birlikte konuşalım.
Dudu, Perihan'la yanına geliyoruz.
Perihan'ı istemiyorum ama sen üşüdüysen gel Taci.
Aa! Aa!
Ne oldu Perihan?
Beni yere mıhladı. Çivi gibi çaktı beni, kıpırdayamıyorum Taci.
Çivi gibi çaktı mı? Fesübhanallah.
Aa! Taci!
Bakıyorum gene röntgenliyoruz. Sen bir, Avni iki.
Ay ay, ben dünyanın en şanslı annesiyim. Hemen aynayı açıyorum, bakıyorum. Kızım nerede, ne yapıyor, güne nasıl başlamış?
Seninkine annelik duygusu denmez, merak denir, hadsizlik denir, terbiyesizlik denir.
Ah, yatak odalarına bakmıyorum ya, nerem hadsiz terbiyesiz.
Kızımız Sadık'tan çocuk doğurmasın diye onu da yaptığın günleri gördük.
Hiç bile değil, hiç öyle bir şey yapmadım. Bir kere yatak odalarına hiç gitmedim, hiç bakmadım. Sadece bir şey yapmasınlar diye sihirledim. Sonra da aynayı kapattım.
Ama tabii senden büyük Allah var. Sen Betüş'ün Sadık'tan evladı olmasına izin vermedin ama Allah da ona çileği hediye etti.
Ay ay, ne iyi etti de etti al. Canım benim, çileğim, torunum. Etimizden, canımızdan, kanımızdan daha çok seviyorum onu. Ayrıca o evlatlık değil, adeta evladımız.
Ya kimsesiz olmasaydı, ya bir gün kimi kimsesi ortaya çıksa çileği almak istese?
Bak işte o zaman. O zaman bütün sihirlerimi kullanır, dünyayı dar ederdim onu almak isteyenlere. Ve sihirimin son gücüne kadar da mücadele ederdim. Ben gidiyorum.
Nereye?
Komşuya çay içmeye. <laughs> Kime olacak? Betüş'e gidiyorum. Ay kalbim çilek, çilek, çilek diye atıyor.
Aman kalbin sevgiyle çarpsın da iyilikle dol, güzellikle dol. Ayrıca önce çık da terasta Perihan'la konuş. Ne yaptıysan kadıncağız kımıldayamıyor. Çivi gibi çakmışsın onu oraya.
Dudu!
Aman bırak kalsın orada. Sabah akşam terasımızda bitiyor. Dudu geliyorum diye.
Kırmızı alarm diyor. Belli ki acil bir şey var.
Ah, şimdi de kırmızı alarm diye bir şey çıkardı. Seni görmek için yeni yeni bahaneler uyduruyor.
Dudu, ciddi bir şey var gibime geliyor. Allah'ını seversen bir çık konuş. Sonra kızına mı torununa mı nereye gideceksen gidersin.
İyi tamam peki. Gider bakarım derdi neymiş. Ha, bu arada aynayı da sana açık bırakıyorum. Merak edersen buradan seyredebilirsin.
Çok teşekkür ederim. Yahu niye sesi çıkmıyor bu aynanın bugün böyle?
Hah, Perihan sihirlemiştir konuşulanları duymayalım diye.
Dudu!
Ne var?
Hemen şu yaptığın sihiri çöz.
Ay, ay çok hoşuma gitti. Ne oldu? Bir şikayetin mi var? Kımıldayamıyor musun? Dudu! Ah, bağırma öyle. Acelem var. Ne istiyorsan söyle.
Ne acelem varmış?
Betüş'e gideceğim. Kızımı ve torunlarımı özledim canım.
İyi o zaman. Betüş, Ali birazdan buraya gelecekler. Periliçe bizi gökyüzünde bekliyor.
Ah, bu sefer yanıldın. Çünkü bu sefer hiç sihir falan yapmadım. O yüzden beni peri mahkemesine şikayet edecek bir nedenin yok.
Evet, biraz öncesine kadar yoktu ama şimdi var. Beni çivi gibi yere mıhladın Dudu. Neyse, zaten konu seninle ilgili değil. Zeytin için toplanıyoruz.
Aa, Zeytin ne yapmış?
Ne yapmamış ki? Ne yapmamış ki? Neyse, sen sakın Betüşlere gittiğinde durumu belli edip kızı şüphelendirecek bir şeyler yapma, tamam mı? Ailece görüşüp önce bir karara varacağız. Hadi Betüş'le birlikte gelin. Periliçe ile gökyüzünde bekliyoruz sizi. Ali de geliyor.
Aa, bayılır böyle gizemli gizemli konuşmaya. Kırmızı alarmış. Ne o? Amerikan başkanına mı çalışıyorsun? Küçücük kız ne sihir yapmış olabilir ki? Ha?